Herkese merhabalar. Ben Abdullah. Ee, şimdi şöyle yeni çıkardığımız, yeni yeme düşmüş yavrularımız var. Bunları şöyle damızlık kümesimizden çıkardık. Ee, tabii hedefe yeni çıkardığımız için kanatları bantlıydı bu şekilde. Elektrik bandıyla bantladık. Ee, bugün bantlarını çıkardık kuşların. Yavaş yavaş hedef eğitimi vermeye başlayacağız. Kuşlarımız şu an burada gölgeleniyorlar. Havada biraz sıcak. Şimdi Ahmet şey yap, ortaya doğru sür bakalım. Bak bu kümesten çıkartmaya çok yardımcı oluyor. Bunu ileriki zamanlarda göstereceğim. Bu da işte arkasına bir ufak bir poşet bağladık. Tabii bu poşeti beyaz olması önemli ilk başta. Beyaz olacak, ufak olacak. Yani bizim normalde şöyle büyük poşetimiz de var. Bu büyük poşet gördüğünüz gibi şurada şöyle. Yeni çıkarılmış hedefe, yeni çıkarılmış yavrular için pek önermiyorum. Bunu, bunu görüp e, çok ürkütebilirsiniz yani hayvanı kovalarken. Hiç gerek yok. Hayvanı tezdirmeyin hedeften. E, evet Ahmetciğim. Şimdi şöyle. Kızım bu tarafa geldi, kuşları görelim. Arkalarından dolaş hedefe doğru. Öyle ufak ufak. Heh, böyle kaldıracaksın sadece ufak ufak. Evet. Aynen öyle. Arkalarından kovala. Bir bu tarafa gelsinler, bir o tarafa gitsinler. Bu bu şekilde hedef eğitimi arkadaşlar. Yani yer adaptasyonu. Bu şekilde inip kalkan, inip kalkan kuş e, hedef hedefe daha iyi alışıyorlar, öğreniyorlar. Evet. Arkasından sür biraz öyle. Korkma lan, sür kuşların üstüne. Onlar da ha böyle şey yap biraz ha. Ufak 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 ufak. Aynen. Şimdi bunları çok ürkütmediğin sürece yerden kalkıp uçmazlar zaten yani. Zor. Toplu oldukları için. Normalde iki tane olsalar, ikişerli üçerli olsalar bir nevi uçarlar ama şu an bizim amacımız uçurmak değil zaten. Ee, ufak ufak antrenman veriyoruz. Hem kalkıp inip kuşlar şu an kalkıyorlar, iniyorlar, hedefi öğreniyorlar, etrafı tanıyorlar. Etrafı görüyorlar.
Evet, aralarında aslında bir tane de kılavuzumuz var. O şu an için bize pek bir faydası yok ama kuşları havaya vermeye başladığımızda yardımcı olacak bize. Ayrıyeten bir tane de kanatları bantlı bir kuş çıkaracağız. Pırıltı vermek için kuşları kaldırdığımızda pırıltıyla hemen hedefe indireceğiz. Onu da ilerleyen zamanlarda çekeceğiz sizin için. Aynen öyle. Ağızlar açılana kadar Ahmet böyle devam ediyorsun. Ağızlar açıldı mıydı hedefte dinlendirip yem vereceğiz.
Tamam.
Burada yaklaşık bir on tane, on on iki tane yavru olması lazım. Bir grupta bu şekilde ben on iki tane çıkardım. Yaklaşık bir ay önce. Onlardan işte aynı bu şekilde antrenmanı verdik. Yaklaşık bir yarım saat uçmaya başladılar onlar. Yarım saat kırk beş dakika. Arada iki tane de patlayan oldu çok erkenden. Onları atmacaya verdik. Atmaca aldı tabii onları. Ha, diğerleri de taklayı döndüler. Onları uçumdan kestik. Şu an atmaca çok olduğu için uçuramıyoruz fazla. Bol takladaki kuşu alıyor çünkü. Kaçamıyor kuşlar. Bunları da aynı o şekilde yapacağız. Bunları da taklayı döndüreceğiz. Ee, nefeslerini alacaklar yarım saat kırk beş dakika. Sonra uçumdan keseceğiz bunları da. Zaten tüy dönemi geliyor. Uçumdan keseceğiz. Sonbahara doğru da o ilk olan grup, on, onlu grup var. Onları kaldıracağız. Onlardan devam edeceğiz. Sırayla bu şekilde vardiyalı bir şekilde uçum yapacağız. Şuradaki beyaz güzel topladı Ahmet ha. O e, biraz toparlayamayacak gibi duruyordu ama iyi yani maşallah.
İyi topladı ya.
Kovala kovala, korkma ya. Böyle kovala uçsunlar ya, nefeslenecekler. Kovala kovala kovala. Ağızları açıldı mı hiç?
Yok da ağızları açılmadı.
Tam bu tarafa gönder. Ağızları açılmış açılmış gördüm ben. Bir bu tarafa gelsin, bir daha o tarafa gönder, yem verelim ondan sonra. Evet, yani şimdi biz bunları bu şekilde uçuruyoruz. Ee, aşama aşama da sizle de paylaşmak istedik. Ee, bunların arasında bel kıranlar olacak ilk başta, sonra takla çevirecekler, taklayı sertleştirecekler, oyuna gelecekler, sefere gelecekler vesaire. Onların hepsini paylaşmak istiyoruz sizle.
Döndüreyim mi bir tur daha?
Yok, yoruldular Ahmet. Oradan şurada yemlik var bizim orada. Ha, oradan fazla değil yani, böyle bir avuç da değil. Gel, yo çok Ahmet, biraz az. Birazcık daha az. Bakayım avucuna. Ha, tamam, o kadar at oraya. Orada bir
Yesinler.
yesinler.
Evet, yani bu çok normal. Hedefe yeni çıkan bir kuş. Hedefe yem attığınız zaman dahi ürkebiliyor. Serçe gördüğü zaman ürkebiliyor. Bunlar işte adaptasyon süreçleri. Hedefi öğreniyorlar, dışarıyı öğreniyorlar, doğayı öğreniyorlar. Evet. Bir iki yem vursunlar. Ondan sonra içeri alalım, dinlendirelim. Yesenize lan. Yiyin lan yiyin, korkmayın. Evet arkadaşlar, bizim yavrular bunlar. Uçuracağız bakalım. Şöyle ben size burada etrafı da göstereyim. Bizim burası tabii ormanda. Ormanın içi. Hemen karşı tarafımızda atmacaların yuvası var. Atmacalar buradan bizi izliyor. Kuşlar taklaya bindi miydi on on beş sarmaya başladı mı küt diye kafasını vuruyor, alıyor. Aradan işte bir iki tane böyle sıyırırsak izleyebiliyoruz işte kurtarabildiklerimizi. Öyle atmaca yuvaları buralar. Buralar atmaca yuvası. Burası da bizim yuvamız. <laughs> Evet Ahmet, aç kapıyı. Şimdi içeri alalım, dinlendirelim bunları. Evet, böyle bir üç dört gün, yaklaşık üç dört gün, bir hafta kadar bu şekilde kuşlara antrenman vereceğiz. Hem etrafı öğrenecekler, hem nefesleri açılacak. Hem hedefte yem yiyecekler, hedefi öğrenecekler. Sonradan da üçerli dörderli grup şeklinde uçurmaya başlayacağız. Üçerli gruptan sonra dörderli, beşerli, altışarlı çoğaltacağız. Çoğaltıp nefeslendikten sonra da tekrardan azaltmaya başlayacağız. Strateji bu. Kuşlar taklayı sertleştirmeye başladı mı ufak ufak azaltmaya başlayacağız. İkili gruplar, üçlü gruplar, birbirine uyumlu sağlayan kuşlarla birlikte uçurmaya başlayacağız. Ama hava ne kadar sıcak görüyor musun? Hemen suya saldırdılar. Uçum kümesimizde bu şekilde folluk vesaire hiçbir şey yok.
Yandılar.
Olmaması da lazım zaten. Bu şekilde daha iyi. Evet arkadaşlar, sonraki videoları tekrardan atacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.